Arkadaşlar onlar neyse boş ver tamam olsun hadi.
Olmadı. Bence biz öbürlerine devam etsek kalanlar.
Elif kapıya bak.
Arkadaşlar böyle bir ikisi kaldı böyle az bir şey.
evet.
Hadi devam edelim o zaman bunlarla.
Şimdi bunları böyle tuttuk kim döküyorsun.
Evet arkadaşlar.
Herkes kendi
Bence sonra slime'ımızın içine dökelim bunu ki.
Şimdi döküyoruz.
Biraz fazla da getir.
Bizimkini döktük şöyle. Yeter. Sen de karıştır. Tıraş küpü biraz koyayım. Hayır yeter. O kadar az. Çok az.
Evet.
Neyse bir şey olmaz.
Olsun.
Biraz alalım kaşıkla.
Bekle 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 bekle.
Ama krem güzel kıvam veriyor.
Dök. Ver.
Döktüm.
Ama biraz daha mı dök?
Tamam sonra sonra. Boş ver ya.
Evet.
Hadi.
Kıvamlı kıvamlı.
Biraz ha hiçbir türlü söylemeyin
Ay.
Bu da.